Bugün Pro Kick oynayacağız. Game Ranger'a gidiyoruz. Arkadaşlar bakın. Ay bayağı eskilerde. Bakın oyunum böyle. Pro Kick. Score. Pro Kick Score. Yani bence güzel oyun olacak. Güzel bir oyun. Yani benim sevdiğim bir oyun. Doğrusu anlatıyor var. Hadi Arjantina'yı seçelim. İkinci sıradayız. Arjantina Meksika maçı. Amerikan Nations Link 1 2 yazıyor. Penaltı yapalım. Şimdi Di Maria, Di Maria, Di Maria. Ters köşe. Di Maria, Di Maria, Di Maria ters köşe yapıştırıyor. Şimdi Feghouli, Feghouli ama gol, ne yapalım? Gol yedik. Arkadaşlar ben bu düğmeye bastım mı görüyorsunuz ama niye zıplamadı bilmiyorum. Arkadaşlar gol. Hadi be. Kaleci bir daha. Kaleci. Ne yapalım? Alexis var. Yes! Arkadaşlar. Yes. Hadi. Hadi hadi hadi. Gol. Arkadaşlar 2-1. Meksika Arjantin 2-1. Henry. Sağ köşe arkadaşlar. Ama sağ köşeye gitti ama yetişemiyor kalecimiz. Hayır ya. Şimdi at, hadi. Ve gol. Yes. 3-2 arkadaşlar. 3-2 yapıyor. Oraya. Oraya kaleci Martinez. Emiliano Martinez. Koydu ya. Ay hayır ya. Hayır. Hadi be. Ah dışarıya attım. Sağ kafa. Bunu kurtarmam lazım. Sağ köşe. Yes. İşte bunu atmam lazım. Hadi Lisandro Martinez. Martinez. Hayır ya. Meksika'nın son vuruşu. Bunu kurtarmamız gerek. Sol köşe. Hayır ya, sağ olduğunu biliyordum ama sol köşe dedim. Ne yapalım? Avantaj yok mu aşağı bunda? Avantaj yokmuş arkadaşlar. Tamam, şimdi ikinci videomuza geçelim. Diğer videoya, şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Futbol oynamıştım. Şimdi Please'e gerek yok. Smash It mi oynayayım? Smash It oynayalım akşam. Yani cam oynayayım. Böyle seversiniz oyunu. Başlıyoruz. Oyun böyle akşam.
Tamam, camları alalım arkadaşlar. Bunlar bize sayı veriyor çünkü önemli. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlarsız kazanamayız. Yani ikilik yaptık. İkilik. 55 topumuz var. 55 57. Bunu kıralım. Evet. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz, sapma. Evet, iyi, iyi, hadi. Hadi hadi. Kır. Şu oyun güzel mi? Size yorumlara yazın. Yorumlar açık.
Yanlış yapıyorsun. Neyi yanlış yapıyorum?
Arkadaşlar, yani oyunu beğendiyseniz Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Yani ah be, bulmak isterdim.
Hey ne diyorsa her şeyi hey deme.
Hay hay.
Bacanak.
Hayır, yes. Tamam. İyiyiz iyiyiz, hadi. Aldım. Aç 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 aç, çarpma. Evet arkadaşlar, iyi gidiyoruz şu anda. Kahraman Görkem indiriyoruz. Ablamın hesabı çünkü bu. Yani ben normalde Kahraman Görkem yazacaktım. Hadi 73 yaptık. Ama 73 oldu, 2 tane olacak. 3 tane de olacak. Hatta. Tamam, açtık. Checkpoint 1, save it. <laughs> Hayır hayır. Yes. Yes, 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 yes. Hadi hadi. Hadi. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yan köye gideceğiz. Vlogunu da yapacağım. Shorts'tan çekebilirim artık, short hesabında olacak. Yani bu ablamın hesabı. Normalde adımı değiştireceğim. Sevgi Artar değil normalde adım. Adım Akşa Görkem Artar yani. Bunu anlayın yani. Yeter buraları. Ölmeyelim arkadaşlar. İyi gidiyoruz. İyi iyi, hadi hadi. Hadi. Hayır, burada öyle bir dedim. Önce eksiltiyor arkadaşlar. 2'deyiz. 2'de gidiyoruz. İyi şu anda. Şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda iyi, iyi. Hadi, hayır hayır. Çarpma. Çarpacak. Çarpacak. Çarpacak çarpacak bu. Ay. İyi, boşuna aldım. Bak, boşuna harcamayın.
Şunu da alalım. Gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Oy, müthiş bir yaptım. Alalım şunu. Güzel güçlerim de var arkadaşlar. İki tane herhalde. Evet, iki tane. Ay hayır. İyi arkadaşlar, iyi iyi. Öldüğüm zaman bırakırım arkadaşlar. Yani Momizen derim yani. İlk aklıma geldiği PES 2022 ilk videom diye arkadaşlar FIFA'ya ben normalde şey yapmıştım. Ay, Checkpoint 2 birazcık zorlanacağız. Checkpoint 2 birazcık zor oluyor. Ah be, hadi 80 kaldı. Hadi hadi, iyi iyi hadi. Ah ya bu zaman ben vurdum. Hayır hayır. İyi. Şuradan ay. Unutuyordum. Çıkmasını. Biraz kırdım. Hayır hayır hayır. Hadi be, hayır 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 hayır. İyi. Silah güç, silah güç. 88 İsmail. 88 İsmail. 88 İsmail. 88 İsmail. Yani buradan çok zorlanıyorum arkadaşlar. Ay. Yani kazanmama gerekiyor. Akşam. Hayır hayır hayır. Ne oldu lan? Ha. Hayır. Hayır hayır. Ah. Allah Allah. Ay, alamadım bir tanesi. Ha, şurada bayağı varmış. Aldık. Oy. Yeter. Ne? Allah Allah Allah. Lan niye bastın lan buna şimdi? Başladık. Kazandık. Kazandık bayağı. Akşam. Hayır. Tamam arkadaşlar, bugün bu kadar şimdi. Şimdi ne oynarsa falan oynayalım arkadaşlar. Sonra bırakacağım.
Aman en üç. O değişmiş oyun bayağı, kaç gündür oynamıyorum ya. Şimdi oynayacağım.
Aradık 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 dedik ya.
Ay şimdi seninle uğraşamam hadi. Ay akşam bayağı yorgunum ya. Bugün köyden geliyor, sabah 6'da kalktım. Bıraksam bir maç oynayalım, bırakacağım. Videonun sonuna geleceğiz. Abone olma. Hadi akşam akşam ana çık çık.
Evet Cihan ya.
Ay yanlışa bastım. Görev. Tamamdır arkadaşlarım. Birazcık kendi taksi.
Her şeyi yaptık arkadaşlar, lütfen ya, lütfen.
Maça başlayalım.
Gelene kadar hiçbir şey yapmıyoruz. Bak.
Hadi oyuncağın hadi.
Sorumlusu biz oluruz.
Hayır hayır hadi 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 bunu seçelim. Ben ya hayır ya. Kötüydü. La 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 la. Herkesi öldürdüm ama beni öldürdüler. Üçüncüdeyim akşam. Şimdi orta geçtim. İyi hadi hadi. Geçelim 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 buraya. Geçtim birisini akşam geçtim. Üçüncüde gidiyorum. Gidiyorum. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hadi hadi evet evet geçti. Çektiler beni.
Tövbe tövbe.
Gidin lan şuradan.
Doğru değilsin, doğru. Arkadaşlar, ambulans gelmeden hiçbir şey söylemek yok.
Gidin lan şuradan. Ah.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Üçüncü gidiyorum akşam.
Tamam babacığım, gelir birazdan gelir zaten.
Git lan şu. Ya.
Senin yüzünden mi oldu?
Siz de ne varsa Ahmet'ten biliyorsunuz ya. Allah Allah, doktorun topuzunu kaçırdınız ama ha.
Hayır yani adam parasının battığını öğrendiği
Ya. Çıkması olmayı. Hadi hadi ya. Üçüncü olduk arkadaşlar, olsun. Üçüncü olduk. Maçımız bitti arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınıza yazın. İkinci videom. Durduruyorum akşam videoyu.